Streste, yorgunlukta, hoş kokulu banyo keyfi. Montaigne Jeunesse. Doğa mucizesi, tek doğal güzellik.
Dışı mavi, içi sarı. Dillerde hep mavinin adı. Mavi 44 işte bu kutuda. Fıkır fıkır. Nefis. Yepyeni bir adı. Mavi 44. Venüs. Öpüldünüz.
Mavi 44. Venüs.
Üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilere şimdi soruyoruz. Altın anahtar mı, platin anahtar mı?
Bu öyle büyük bir yarış ki biz bu konuda sunulanların en iyisini istiyoruz.
Evet, bu sizin hakkınız. İşte platin anahtarınız. Bırakın altını, günün size sunduğu platin anahtarı alın. Hürriyet'in verdiği gibi 30 kupon biriktirmenize, tek kitap için bir ay beklemenize gerek yok. Platin anahtarlar her çarşamba günle bedava.
Son 7 yılın soruları.
Tam 11.000 değişik sorunun cevabı.
Üstelik platin anahtarlar Hürriyet'inki gibi 3 kitapçıktan ibaret değil. Her çarşamba günle kuponsuz bedava.
Bize gerçek abiliği gün yaptı.
Unutmayın, gün 8.000 değil, yalnızca 3.000 lira. Gün.